Merhaba arkadaşlar, 11. sınıftayız. Coulomb kuvveti, elektrik alan, elektrik potansiyeli ve potansiyel enerji. Arkadaşlar bu konuyu anlatırken ben bir tane yakışıklı oğlan çizip bu konuyu öyle anlatıyordum. Çünkü daha kolay aklınızda kalıyor ve daha kolay hatırlayabiliyorsunuz. İsmi Fevep'ti. Fevep önce sağlam bir Yağız delikanlı kurtuluş zamanında yaşıyor ve savaşa gönderiyoruz. Savaşta tek tek uzuvlarını kaybediyor ve ben konuyu bu şekilde anlatıyordum size hatırlarsanız. F harfi Coulomb kuvvetiydi. F harfi Coulomb kuvveti Fevep'in ilk harfi ve sağlam olarak gönderdiğimiz asker. O yüzden kolları yükler, ayakları ise uzaklıktı. Sağlam olmuş olduğu için K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D'nin karesiydi. Sonra elektrik alan, savaş tabii ki uzun ve zorlu geçmiş olduğu için Fevep maalesef kolunun tekini kaybediyor. Kaybetmiş olduğu için KQ bölü D kare olmuş oluyor. Savaş hala devam ediyor. Devam ettiği için maalesef benim oğlum bir bacağını daha kaybediyor. Ve KQ bölü D kadar kalmış oluyor potansiyeli. En son potansiyel enerjisinde arkadaşlar savaş bitiyor ve Febep Türkiye'ye geri döndüğü zaman kolunu tekrar protez taktırıyoruz ve yükü dahil olmuş oluyor. O zaman da KQ1 çarpı Q2 bölü D olmuş oluyor. Tekrar söylüyorum, sağlam gönderiyoruz. Önce bir kolunu yani bir yükünü kaybediyor. Sonra savaş devam etmiş olduğu için bir ayak kaybediliyor. Ve sonra arkadaşlar savaş bitiyor. Tekrar geri dönüyor ve kolunu tekrar takıyoruz. Bu şekilde öğrenirseniz, zihninize bu şekilde kaydederseniz çok daha kolay öğrenebiliyorsunuz. Arkadaşlar Coulomb kuvveti ve alan ikisi vektöreldir. Vektörel. Potansiyel ve potansiyel enerji de arkadaşlarım skalerdir. Vektörel ve skalerden kastımız neydi hatırlayalım. Vektörelde artı ve eksinin hiçbir şekilde önemi yokken skalerde artı ve eksiği olaya dahil etmek zorundaydık. Şimdi sorularda nasıl varmış, nasıl soruluyormuş hemen 3 soruyla bu olayı bitireceğiz. Elimizde bir tane O noktasında artı Q yükümüz var. Ve iki tane nokta var. İki noktada da birinde artı 3 Q'muz var. Birinde eksi 16 Q'muz var. Artı Q yüküne etki eden kuvveti soruyor bize. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman artı artı her zaman birbirini ne yapar arkadaşlarım? İter. Artı eksi ise birbirini ne yapar gençlik? Çeker. Önce bunu belli ediyorum. Tamam mı? Kuvvetin yönlerini belli ettik. Tekrar başlayalım yazmaya. Şuraya 1 desek, şuraya da 2 desek yazmaya başlayalım. Diyeceğiz ki birinci için yapıyorum bunu arkadaşlarım. Birinci için. K çarpı 3Q çarpı Q bölü uzaklığın karesi D'nin karesi. Burası ne gelmiş oldu? F1 diyelim. F1 K 3Q kare bölü D kare gelmiş oldu. Peki ikinci için bakalım arkadaşlarım. İkinci için ona da F2 diyelim. F2 eşittir K çarpı 16Q çarpı Q bölü 2D'nin karesi. Arkadaşlar unutmayın, burada eksi 16 değil artı 16 olarak alıyorsunuz. Çünkü vektörel bir büyüklük yapıyorsunuz. K çarpı 16Q kare bölü 4D'nin karesinden sadeleştirdiğimiz zaman K çarpı 4Q kare bölü D kare kalmış oluyor. Peki bu tarafa doğru K 3Q kare bölü D kare varken aşağı doğru K 4Q kare bölü D kare olduğuna göre elinde bir 90 derece açı varsa 3, 4, 5 üçgeni sana neyi hatırlatır arkadaşım? Olayı. O zaman diyoruz ki etki eden kuvvet K çarpı 5Q kare bölü D kare şeklinde bulunur. Gelelim ikinci sorumuza. Arkadaşlar elektrik alan ve elektrik potansiyelini istiyorum. Elektrik alan en sevdiğiniz ve en kolay kısmı. O noktasında artı bir Q yük varmış gibi düşünüyorsunuz. Artı artı birbirini ne yapacak arkadaşlarım? İtecek. Baş katsayısını alıyorsunuz 3E kadar. Geliyorum. Eksi artı birbirini ne yapacak arkadaşım? Çekecek. Bu tarafa doğru E. Eksinin önemi yok, unutma. Elektrik alan yapıyorsun. Eksi artı birbirini ne yapacak? Çekecek. Bu tarafa doğru neyin oldu? E'nin oldu. O zaman diyorum ki ben sana aradaki açılar 30. İki kuvvet de birbirine eşit ve şuradaki açı da 120 derece ise elindeki olanları yazıyorum. Bu tarafa doğru 3E var ve bu noktada 120 derecede E ve E'ye sahip iki kuvvetim var. Elektrik alanım var. Bunların bileşkesi arkadaşım bu tarafa doğru E miydi? Senin kendi elinde de bir 3E varsa o zaman O noktasında oluşan elektrik alan kaçmış arkadaşım? 4E'ymiş. Peki potansiyel neydi? Potansiyel V eşittir K Q bölü D'ydi. O zaman tek tek ne yapacağız arkadaşlarım? Bunları hesaplamış olacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.